Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kardeşlerim ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu videomuzda akvaryumumuzu boşaltacağız. Abi birçok işimiz var. Peki bu videoda neler yapacağız? Gençler lütfen videomuza başlamadan önce şöyle güzel bir like, yorum yaparsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar bugün gerçekten dolu dolu bayağı yoğun bir videomuz var. Peki arkadaşlar biz bugün ne yapacağız? Bu akvaryumu neden boşaltıyoruz? Geçen de demiş olduğum gibi arkadaşlar ben birkaç gün evde kalmadım. Ondan sonracığıma e, akvaryuma su doldururken bizimkiler maalesef akvaryumu taşırmışlar ve akvaryumun şu arasından arkadaşlar maalesef arasına su gitmiş. O su gençler aslında çok tehlikeli. Çünkü orada benim bir tane vida var masayı tutan. E, arkadaşlar o su orada şişip e, o vida ile birlikte akvaryumun alt camını patlatabilir. Bundan dolayı orayı silmemiz gerekiyor. Bunun için arkadaşlar akvaryumu tamamen boşaltacağız bu videomuzda. Balıklarımızı gençler biliyorsunuz bir öncekinde ithalat balıklarının e, geldiği bu kutu vardı. Bu kutunun içerisine koyacağız. Ayrıca balıkları buraya koyduktan sonra da hepsinin bir boyutunda ölçmeyi düşünüyorum açıkçası. Burada suları biriktiriyorum. Bu su çok ama çok önemli. Neden? Çünkü arkadaşlar balıkları durduk yere bambaşka bir suya almak gerçekten tehlikeli, riskli oluyor. Biz de ne yapacağız? Alabildiğimiz kadar arkadaşlar suyunu aldık. Kurtarabildiğimiz kadar suyu kurtardık. Şimdi de arkadaşlar kalanını görmüş olduğunuz gibi oradan tuvalete döküyorum. Şimdi gençler Ee, ne yapacağız peki? Ee, balıklarımızın tamamını toplarız birazdan. Akvaryumdan alırız balıkları. Şu görmüş olduğunuz kutuya koyarız. Koyduktan sonra balıkların ölçümünü yaparız. Balıkları ölçtükten sonra arkadaşlar e, onun kapağı vardı. O kapağı üstüne takarım ki balıklar hani zıplamasın, mıplamasın, bir şeyler olmasın. Bu arada gençler şöyle de söyleyeyim size. Ee, akvaryum kulübünden gelen bir kutu bu. Abi içi altmış litre su alıyor. Bildiğiniz var ya, akvaryum gibi bir şey lan bu. Neyse abi, suyu boşalttıktan sonra bunu da üç tane sandalyeyi arkadaşlar şuraya oturtturacağız. E, altını sileceğim gençler. Bundan sonra da bu biriktirmiş olduğumuz sular var ya, bu suları tekrardan akvaryumumuza koyacağız. Bununla birlikte şurada gençler sizlere balıklarımızı göstereyim. Burada görmüş olduğunuz yeni vahşi balıklarımız var gençler, biliyorsunuz bunları artık ana tanka alacağız. Peki arkadaşlar e, kaç gün kaldı burada? Gençler bir üç dört gün kadar kaldı. Neden peki hani e, buradan hızlı bir şekilde oraya taşıyacağım? Ya şöyle bir şey var arkadaşlar, ben aslında burada beş gün kalsın istiyordum ama e, bu kadar balığa altmış beş santim akvaryum dayanmadı. Yani orada e, su fazla bulanmaya başladı. Yani hiç sıkıntı olmayacaksa bile o akvaryumda o suyun içinde sıkıntılar başlar yani. Bundan dolayı gençler bir an önce balıklarımızı buraya alacağız. Baktım balıklarda bir sorun sıkıntı da yok. Ondan sonracığıma gençler buraya almaya karar verdik. Suyumuz da azalıyor. Şu seviyelere falan gelsin arkadaşlar. E, balıklarımızı toplamaya başlarız. Gerçekten çok ama çok zor olacak. Akvaryum gerçekten ağır abi. Yani şöyle söyleyeyim. Benim akvaryumum taş kaplama. Bakın arkasını zaten görüyorsunuz. Arkadaşlar bunlar fayans.
Gördüğünüz gibi fayansı gençler e, akvaryuma silikonlarla yapıştırmışlar içerisinden. Bu normalde görmüş olduğunuz bir kağıt falan değil. Ondan dolayı gerçekten akvaryumu yani e, nereden baksanız yüzde elli daha da ağır yapıyor. Şöyle de arkadaşlar şurasını da göstereyim. Akvaryuma gördüğünüz gibi taşları silikonla yapıştırmışlar. Abi bir de bununla birlikte akvaryumun camı bir e, santim olduğu için şöyle bakıyorum. Evet arkadaşlar, camım on milimden yapılmış. Yani akvaryum ciddi manada ağır bir akvaryum. Yani altmış beş santim derinliği var. Şuradan aşağısına altmış beş santim. Uzunluğu yüz otuz santim arkadaşlar. Buradan da şu tarafına kırk beş santim bir e, ölçüleri var. Yani abi akvaryumumuz dört yüz litre. Ciddi manada ağır yani. üç tane sandalye burada oturtturacağız ve altını sileceğim. Şu görmüş olduğunuz su var ya arkadaşlar. İnanın bana gitmiyor yani. Ee, şöyle söyleyeyim, ben ilk bu balıklara hani bir boylandırma yapmaya karar verdim ya, on gün işte boylandırma yapacağım dediğim zaman arkadaşlar o kumu topladığım vakit altında bir miktar su gördüm. O suyun ne zaman buharlaşacağını merak ettim. Arkadaşlar şu kadarlık bir alandaki su şu an tabi bayağı bir çok da e, tekrardan yeniden su gittiği için arasına. Arkadaşlar şu kadar kalınlıkta, e, şu kadar yer kaplayan bir su ya on beş gün falan sürdü arkadaşlar, hala buharlaşmadı. Çok yavaş buharlaşıyordu. O yüzden bu suyun buradan kalkması var ya, inanın bana belki beş altı ay boyunca akvaryumun arasında kalır. Bu da büyük bir sıkıntı aslında. Bundan dolayı orayı silmemiz aciliyeti var. Ne olur ne olmaz, çünkü sıka-, e, sakat bir durumla karşılaşabiliriz. Bu arada arkadaşlar fark etmişsinizdir herhalde. İki motor bir pipo yapınca suyum ciddi manada bir berraklaştı. Balıklar falan çok süper görünüyor. E, bir ara abi gerçekten balıklar görünmüyordu. İki motor olunca gerçekten arkadaşlar işi kurtarıyoruz ama dış motor gelecek. Abi balıkların boyutunu da ölçeceğiz bu videomuzda. Gerçekten merak ediyorum. Challenger'lar on beş var. Challenger'larımız on beş on altı, e, santimlerdeler, on yedi santimlerdeler. Ama arkadaşlar astronotları çok çok merak ediyorum. Gerçekten astronotları ciddi manada merak ediyorum. Eğer ki geldikleri andaki boylarını hatırlarsanız kardeşlerim, abi şu an küçük olan var ya, o en büyüğünün boyutundaydı. Yani bu arkadaşlar şunun boyutundaydı. Ciddi manada bir büyüme gördük yani onlarda da. Yani astronotumuz ciddi manada artık ele gelecek, e, kıvama geldi abi. Albino e, vatozumuz var yine gördüğünüz gibi çok güzel. Gerçekten rengine ben bayılıyorum. Yani bulursanız garanti alın. Arkadaşlar onda da onu kilo aldırmaya çalışıyoruz. Çünkü gerçekten zayıf kalmış. Hani benim takozu görüyorsunuz. Ee, hani boy farkı, yani eti butu <laughs> yerinde abi. Ama o gerçekten çok böyle, e, zayıf kalmış bir balık. Ona biz yakında şişmanlatırız. Şişmanlatınca daha da güzel olacaktır. Abi maşallahınızı lütfen esirgemeyin. Renge bakar mısınız?
Gerçekten muazzamlar. Ee, Alp'le ve Mahmut abiyle onları da almıştık astronotları ama onlardakiler karardı. Arkadaşlar ama şöyle bir durum varmış Alp'in dediğine göre o arkasındaki siyahlıklar balık atıyormuş. Yani bir zaman sonra onlarınki de bu renge geleceklermiş. Ee, dediklerine göre öyle. Abi Pegasus'umuz da ciddi büyüdü. Yani ben bu Pegasus'un da ciddi manada bir boyunu merak ediyorum. Ee, geçenlerde hatırlarsanız kara olanı ölçmüştük. Kara olan neredeyse elim kadardı. Eğer ki o elim kadarsa bu Pegasus elime artık geçmiştir diye tahmin ediyorum açıkçası. Abi suyumuz güzel, bayağı bir azalıyor. Ya şuna bir bakar mısınız? Gerçekten arkadaşlar karnı zayıf ya bu balığın. Bizim bu balığa ne yapmamız lazım? Bol bol yemek arkadaşlar. Bol bol yemek yemesi lazım. Adam satacağım diye akvaryumdaki balıklarına demek ki son zamanlarda pek de iyi bakmamış. Balıklar zayıflamış. Herhalde yemi az attı diye düşünüyorum açıkçası. Arkadaşlar bunun dışında motorlarımı temizlemeyeceğim. Motorları neden temizlemeyeceğim? Şimdi içerisine bir bakteri oturdu. Bu akvaryum bunun sayesinde berraklaştı. Şimdi biz o bakteriyi yine sıfırlarsak bu akvaryum yine e, bulanıklaşır. Bundan mütevellit arkadaşlar şey yapmayacağız. O motorların içerisini temizlemeyi kesinlikle düşünmüyorum. Yalnız su dışarıya çıkıyor. Dışarıya çıkmadan onu biraz daha batırsak iyi olur. Şöyle ittireyim. Tamam, gayet güzel. Arkadaşlar nereden baksanız içerisinde hala e, bir yetmiş seksen litre kadar çok rahat su var. Onu da tabii almamız lazım. Yani mümkün değil, kalkmaz. Peki arkadaşlar diğer balıklarımız ne yapıyor? Onlara da bir o arada bir bakalım. Evet gençler, burada neyimiz var? Bıçak balığımız, e, yılan balığımız, kedi balıklarımız, hayalet balıklarımız var. İki tane kedi balığı arkadaşlar sahibine gitti. Biliyorsunuz altı tane kedi balığı gelmişti. Bunlardan iki tanesi benimdi. Kalan dört tanesi benim değildi. Ne oldu abi? İki tanesini sahiplendirdik. İki tanesi gitti. Diğer iki tanesi daha gidecek. Ama arkadaşlar o gidecek olan iki tanesinin daha çok çok zamanları var. Onu da söyleyeyim sizlere. Abi görmüş olduğunuz gibi Pipo burayı kurtarmadı. Yem attım, yemediler. O da tabii biraz suyu bozdu. Ee, neden arkadaşlar? Çünkü hani balıklar geldiği için bir stresleri vardı. Yemi de atınca yemediler. Öyle de olunca tabii su daha da bozuldu. Yani bozulacağı vardı ve bozuldu. altmış beş santim bir akvaryum. Yani içerisinde de dört, beş, altı, yedi tane balık var arkadaşlar. Tabii o pipo kurtarmadı. Ee, akvaryum da kurtarmadı. Bundan dolayı arkadaşlar artık balıklarımızı alacağız ve akvaryuma götüreceğiz. Ana tanka götüreceğiz. Abi şöyle bakıyorum balıklarımıza çok şükür ne bir beyaz benek ne bir sıkıntı göremiyorum. O zaman dedim ki daha da burada bekletmeyelim çünkü su bozuluyor. Yani durdukça su daha da bozuluyor. Yine arkadaşlar şurada bizim balon balıkları var. Poffer dedikleri. Abi bu da gerçekten çok tatlı bir canlı, çok saldırgan, manyak bir şey. Hala bir şişirttiremedik ama arkadaşlar bunlara inşallah bir ayar verip bir şişirttireceğiz. Onun ümidiyle yaşıyoruz. Onun dışında arkadaşlarımız yine burada nelerimiz var? Burada görmüş olduğunuz gibi bir adet Japon balığımız, iki adet de bizim burada çılgın albino vatozlarımız var. Albino vatozlarımız, yalnız ben şuraya bir un kurdu attım, un kurdunu yememişler. Un kurdu bozulmuş.
O un kurdunu oradan alırsak güzel olacak. Gördüğünüz gibi orada bir e, artık evrim değiştirmiş. Onu alayım neyse. Şimdi almayayım da onu videonun sonunda alırız. İş çıkartmayalım başımıza. Neyse arkadaşlar şu su boşalsın. Balıkları yakalama zamanı geldiği zaman, hatta şimdi yakalasam mı ki ya? Evet evet yakalayayım. Şimdi bana güzel bir kepçe lazım. O kepçe bizi kurtarmaz, bu kepçe bizi kurtarır. Şimdi arkadaşlar balıklarımızı yakalayacağız. Bismillah diyelim. Ee, yalnız ben onun kapağını da bir getireyim de. Sakat çünkü biliyorsunuz alt tarafı açık. Oradan tuvalete gitsinler istemem. Ee, kapağını getireyim, hemen başlayalım. Arkadaşlar köpüğümüzü şu yana kaydırdım. Gerçekten zorlayıcıydı ama kutular gerçekten sağlammış akvaryum kulübünün. Abi şuraya da şu ko- e, kovalarımı koydum. Hani üstüne ben yine kapağımı kapatacağım. Kapak çok iyi kapanıyor ama yine de bir şey olursa falan diye şurayı da kapatmaya çalıştım. Gayet güzel oldu. Misal veriyorum, şuradan zıplayan bir balık büyük ihtimalle gidip şuradaki kovanın içine düşer. Ee, ben de oradan geri alırım diye düşünüyorum açıkçası. Böyle bir planım var. Böyle bir projem var. Şimdi gençler ne yapalım? Balıklarımızı bir yakalayalım. Artık yani gördüğünüz gibi suyun üzerinden görüyoruz balıkları. Şuradan göremiyoruz. Bayağı bir su seviyesi azaldı. Balıklarımızı yakalayalım, gelelim o zaman. Balıklarımızı yakalayacağız. Yalnız yine sıçmışlar. Ne ara sıçtılar o anlamadım gitti ama hala sıçıyorlar. Oo, bayağı zıplıyorlar ha. Şimdi vay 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 vay. Gelin bakalım. Oğlum buranın şeyini kim kapattı lan? Arkadaşlar balıklarımızı saldık. Gerçekten akvaryum gibi ya. Ciddi manada büyük. Şimdi arkadaşlar hepsini bir yakalayalım. Ondan sonra gelip ben size burayı göstereceğim. Bura bildiğiniz akvaryum oldu. Ben şimdi yalandan bir üstünü kapatayım. Ne olur ne olmaz, belli olmaz şimdi. Kalanlarını yakalayalım. Üzerinden ışığı alamıyorum akvaryumu görün diye. Vatozları en son alırız. Şimdi Pegasus Challenger Oscar'ları alıyor. Alamıyorum hatta daha doğrusu. Neredeler lan? Ha. Arkadaşlar cidden büyümüş. Yemin ediyorum büyümüşler. Şimdi biz bunları bir de ölçeriz ki var ya. Şöyle bir göstereyim kamerada. Balıklar geldiğinde ufacıklardı arkadaşlar. Yalnız var ya, zıplayacaklar diye de ödüm korkuyor bu arada, onu da söyleyeyim. <laughs> Ama var ya harika görünüyorlar da straforun içinde. Akvaryum kulübü bize böyle de gönderebilir bir şey alırlar. Boşuna poşetlemişler. Şaka yapıyorum arkadaşlar, orada öyle gelse balıklar ölür. Ha şu an ne kaldı? Sadece vatoz mu kalmış? Tamam. Şimdi vatoz öyle bir görsel yapacağım ki size gerçekten inanamayacaksınız. Baba şimdi ne yaparsın biliyor musun? Ee, balıkları alayım, sen benimle birlikte çek onları. Ben de gireyim.
Takoz gel buraya. Takozu sağ elime alsam iyi olacak arkadaşlar. Takoz sol ele gelmiyor. Sakin ol lan. Arkadaşlar çok sert derisi var. Eğer ki yumuşak tutarsak beni de göster, ben de gireyim içine, kafam da girsin. Ee, dik tutma, dik tutma, dik tutma. YouTube'a videoyu dik atamıyoruz. Arkadaşlar beyaz vatozu almaya çalışıyorum. Nereye gitti lan o? Gel lan buraya. Arkadaşlar <laughs> vatozlarımızı yakaladık. Şimdi bunları da koyacağız. Vatozların konuşabildiğini biliyor muydunuz arkadaşlar? Belki şu an bize sövüyor olabilir. Onu tam olarak bilemiyorum şimdi ne diyor ama. Abi vatozumuz gerçekten bayağı bir büyük. Şöyle kamerayı alayım, ben bir size göstereyim. Şuraya bakar mısınız? Bir kova balık oldu arkadaşlar. Bir kova balık oldu. Muazzam görünüyor lan. Eksik yok değil mi lan? Şöyle bakıyorum. dört Challenger, iki Pegasus, iki Oscar, iki Vatoz. Tamam. Arkadaşlar <laughs> vallahi görüntü efsane. Evet arkadaşlar, akvaryumumuzu boşalttık. Şimdi akvaryumu taşıyacağız. Nasıl yapacağız biliyor musunuz? Şu sandalye buraya. Bu sandalye buraya. Şu da arkadaşlar buraya gelecek. Buraya oturtturacağız akvaryumu. Ben bu köşesinden tutacağım. O ara babam burayı silecek. Ondan sonra tekrardan oturtturacağız. Ama bu kısmı videoya çekemeyeceğim çünkü çok zor olacak. Benim de e, bataryamda <laughs> yer kalmadı. Hafıza kartında yer kalmadı. Çok video çektim dün çünkü. E, o yüzden arkadaşlar görüşmek üzere. beş dakikaya geliyoruz. Arkadaşlar akvaryumumuzun altını sildik. Gördüğünüz gibi gerçekten çok zor oldu. Bunun dışında akvaryumun şu yan tarafına, arka tarafına silikon çektik. Buraya da şeffaf bir silikon yapacağız. Ee, şimdi şeffaf silikonumuz bittiği için yapamadık. Onun dışında gençler buranın ısısı yirmi bir, e, buranın ısısı yirmi dört olduğundan dolayı şimdi bunları bir on dakika kadar bekleteceğiz. on dakikada bunlar aynı ısıya gelecektir. Yani kova yavaş yavaş yirmi bir dereceye kadar soğuyacak. Ondan sonra arkadaşlar balıklarımızı hafif bir aşılamayla akvaryuma göndereceğiz. Neden hafif bir aşılama? Sonuçta arkadaşlar su akvaryumun suyuyla aynı ama tabi biraz fazla kirlettikleri için bunlar böyle hafiften yalandan bir aşılama yapacağız. Ondan sonra akvaryuma geçireceğiz balıklarımızı. Bununla birlikte akvaryumu tamamen bugün dolduramayacağız. Çünkü eğer ki şöyle söyleyeyim, hani yüzde yüz, yüzde yüz şekilde doldurursak akvaryumu, misal veriyorum kalkıp da burada kadar suya bu kadar su eklersek sıkıntı olur. Bunu kademe kademe gün gün arkadaşlar arttıracağız suyunu. Ondan sonra tamamlamış olacağız. Bayağı güzel oldu. Balıklarımızı da aşıladık. Burada karantinaya da almıştık. E, balıklarda bir sorun sıkıntı da yok. Böyle bir beyaz benektir, bir dış parazittir falan göremiyorum.
Normal balık gibi görünüyorlar yani. İyi, güzel. Yalnız arkadaşlar şöyle de bir durum var. Ee, bu akvaryumun içerisindeki astronotlarımızı alıp birazdan altmış beş santim akvaryuma koyacağız. Neden? Çünkü gerçekten çok sert balıklar. Yani durduk yere vatozu bile ısırıyorlar. Buradaki kedi balıklarını arkadaşlar hiç ederler. Bundan dolayı astronotları e, yarına kadar altmış beş santime koyacağız. Yarından sonra da arkadaşlar bunları bir aylığına Alp'in evine götüreceğiz. Alp iki metreye atacak. iki metrede kendi astronotlarıyla birlikte takılacaklar. Bir ay sonra arkadaşlar ben e, kedi balıklarını biraz daha büyüttüğüm zaman e, astronotlarımızı tekrardan geri getireceğiz. Şöyle de bir durum var arkadaşlar. E, astronotun gideceği akvaryum altmış beş santime suyu buradan çekeceğiz. Yani su buradan biraz daha azalacak. Öyle de sıkıntılar var. Bakalım. Neyse arkadaşlar on dakikaya geliyoruz. Arkadaşlar bu arada balıklarımızı da ölçtük. E, Pengasuslarımızın en küçüğü on dört santim, en büyüğü on yedi santimdi. Astronotlarımız arkadaşlar ufak olan on bir santim, e, büyük olansa on üç santim arkadaşlar. Şuradaki görmüş olduğunuz öndeki on bir santim, arkadaki on üç santim olmuş. E, Challenger'larımızda da arkadaşlar en küçüğü on iki santim, en büyüğü de on beş santim olarak da boyları var. Gayet güzel balıklarımız. E, geldikleri zaman Challenger'larımız yedi santim, altı santimdi. Neredeyse iki kat, iki katı da geçenler olmuş. Güzel oldu yani. E, balıklarımızı ölçtük. E, boylarını da görmüş olduk. Biliyorsunuz ben boylarını merak ederim. Severim yani ölçmeyi. Arkadaşlar balıklar geldiği zaman şuradaki kedi balıkları kadar boyutları vardı Challenger'larımızın. Yani şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şu balık yedi santim falan. Yani Challenger'larda o boyuttaydı geldiğinde. Şimdi alttan yüzüyorlar. Gördüğünüz gibi devasa olmuşlar. Gençler vatoz gibi duruyorlar ama aslında öyle değiller. Yani hareketli balık ama genelde akşam gezmeyi seviyorlar. Ee, saklanmayı seviyorlar. Yani büyük ihtimal biz bunları buraya koyduğumuz zaman şuraya arkadaşlar çok fazla saklanacaklar. Hatta balıkları bir süre göremeyeceğiz bile büyüyene kadar. Ama olsun. Bayağı güzeller gerçekten. Ee, şimdi bekleyelim. Aşlamadan sonra gelir geleceğim. Bu kısım çok ama çok kısa sürecek. Çünkü ne şarjım var ne de hafızamda yerim kaldı. Şimdi gençler ne yaptık? Aşlamayı da yaptık. Ben buraya su da koydum. Ondan sonra ne yaptım? Ee, buranın ısılarını da eşitledim. Artık elime alıp arkaya atacağım. Tabii inşallah bu dediğim kısım kolay olur. Hayaletimizi gönderiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hayaletimiz gidiyor. Hayaletimiz gerçekten çok cins bir balık. Bıçağımız, hediye balığımız. Akvaryum kulübü benim bıçağım beyaz benekten ölünce bunu bana hediye gönderdi sağ olsun. Yalnız bunun da şekli şemali güzel ha. Onu da gönderdik. Kedi balıklarını da yakalamaya çalışıyorum. Buradaki kedi balıklarının iki tanesi arkadaşlar bizim Diyarbakır'da askerlik yapan e, bir arkadaşımızın. O da yakında Yozgat'a gelecek. Oradan yakınlaştığı zaman biz de ona göndereceğiz otobüsle.
Yunus, balıklarım burada Yunus. Arkadaşlar yakalayamıyoruz ya. Yakalayıp geliyorum arkadaşlar çünkü hafızamda yerim bile kalmamış. Yani <laughs> şu an çok zor şartlarda çalışıyoruz. Yılan da gelmiyor ki, yılanbaş. Oo, yılanbaş yine zıplıyordu. Ama yeteri kadar zıplayamadı. Lan zıpla gitti artık lan. Arkadaşlar şimdi kovadaki suyu karıştırmak istemiyorum. Hem pis hem de sonuçta iyi olmaz yani, sıkıntılı olur. Atıp geliyorum ya.